Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görseli hem de lezzeti garantili bir tarif ile geldim. Kış aylarının en çok sevilen ve en çok tüketilen meyvesi olan portakalın kabuklarından portakal kabuğu reçeli yapacağız. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Kalın kabuklu portakalları tercih edersek daha güzel olacaktır. Ben tek seferde portakalları soyup bu şekilde hazırlamak yerine portakalları tükettikçe kabuklarını buzdolabında saklıyorum ve daha sonra biriktiği zaman 8-9 adet portakal kabuğuyla reçelimi yapmaya başlıyorum. Portakalların dışlarını iyice yıkadıktan sonra bu şekilde ince uzun şeritler halinde hazırlıyorum ve burada görmüş olduğunuz çöp şişlere takıyoruz, rulo şeklinde sarıyoruz. İpe geçirme yöntemi var ama bu şekilde bu yöntem bana daha kolay geldiği için bu yöntemle yapmayı tercih ettim. Bütün portakal kabuklarını burada ince uzun şeritler halinde hazırlayıp bu çöp şişlere takarak hazırlıyorum. Çöp şişleri hazırladıktan sonra tencerenizin boyutuna göre fazla gelen kısımları makas yardımıyla kesip tencerenizi uygun hale getirebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Portakal kabuklarımı sabahtan hazırlamaya başladım. Bu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi bir reçelimizi yapmaya başlamadan önce bir ön hazırlığımız olacak. Kabuğundaki rendelemediğimiz için kabuğunun acılığını almak için su içerisinde bekleteceğiz. Su dolu bir kabın içerisinde 2 saat boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Sabahtan başlayıp gün içerisinde 3 kere 2 saat olacak şekilde bekletip suyunu döküp tekrar temiz su koyarak bu şekilde hazırlıyoruz. Bir gecede bekletiyoruz sabaha kadar, o suyu döküp ertesi günde yine 3 kere olacak şekilde toplamda 7 kez ikişer saat olacak şekilde suyun içerisinde bekletip kabuğundaki acı suyun çıkmasını, acısının çıkmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada görülen kabuğundaki acı sarı suyunu döküyoruz. Tekrardan yeni suyun içerisinde bekletiyoruz. Bunu toplamda gecede dahil olmak üzere 7 kez yapıyoruz.
Hazırlıklara bir gün öncesinden başlayıp reçelimizi bir sonraki gün yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar acısının çıkması için ve daha iyi yumuşaması için reçelimizin bu şekilde su dolu bir tenceremizin içerisine portakal kabuklarımızı yerleştiriyoruz ve kaynamaya çıktıktan sonra 5 dakika olacak şekilde kaynatıyoruz. Bu işlemi 3 kez yapıyoruz ve her yaptığımız seferde soğuk su ekliyoruz ve kaynama noktasına gelmesini sağlayıp 5 dakika kadar kaynatıyoruz. 3 kez yaptıktan sonra eğer acılığı varsa tekrar kontrol edip bir kez daha kaynatabilirsiniz. Ben 3 kez yaptıktan sonraki tadını kontrol ettiğimde herhangi bir acılık yoktu. O yüzden reçelimi yapma aşamasına başladım. Burada 3 su bardağı kadar toz şekerim var. 2 su bardağı kadar da suyum var. Şekerim eriyene kadar reçel yapacağım kabın içerisinde iyice karıştırıyorum. Ve şerbetimin kaynamaya çıkmasını sağlıyorum. Bir 5 dakika bu şekilde kaynatıyorum. Haşlamış olduğum portakal kabuklarımı bu şerbetimin içerisine aktarıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. 5 dakika portakal kabuklarıyla kaynama noktasına çıkmasını sağlıyorum. 5 dakikanın sonunda portakal kabuklarıyla kaynayan şerbetimin içerisine 1 su bardağı kadar 250 mililitrelik bardaklarda portakal suyu ekliyorum. Ve altını açıp kaynama noktasına tekrar gelmesini sağlıyorum. Daha sonra altını kısıyorum ve kıvam alana kadar reçelimi bu şekilde kaynatıyorum. Suyundaki kıvam kontrolüne bakabilirsiniz. O şekilde damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
En son biraz ılıdıktan sonra çöp şişlerden kabuklarını çıkarıyorum bu şekilde. Kullanacağım kavanozlarıma ya da servis yapacağım kabıma alıyorum. Yapım aşaması uzun sürse de lezzeti ve görseli muhteşem olan bir reçel tarifi oldu. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.